Ankara'da toplanan 1. Türk Tarih Kongresi'nde İstiklal Mahkemesi Başkanlığından Milli Eğitim Bakanlığı'na gelmiş Reşit Galip'in Zeki Velidi Togan'ı eleştiren sözleri sabrını taşırdı. Pertev Naili Boratav'ın ve daha sonra ikinci eşi olacak Bedriye Hanım'ın da aralarında olduğu 8 arkadaşıyla birlikte bakana, Zeki Velidi Togan'ın öğrencisi olmakla iftihar ederiz cümlesini de içeren bir protesto telgrafı çekti. Ve hiç duraksamadan Fuat Köprülü'nün dekanlıktan ayrılmasıyla gönül bağının zayıfladığı üniversitenin yeni yapılanmasını hedef aldı.
Sert bir üslubu vardı Atsız Bey'in. Yani kendi şahsi mizacı öyle sert değildi. Yumuşak bir insandı. Fevkalade nazik bir insandı. Şakayı seven, kendi yaşıtı olmayanlarla, gençlerle dahi şakalaşabilen böyle bir insandı ama eline kalemi aldığı zaman uygun görmediği bir şey varsa eğer onlara son derece şiddetle hücum eder, tenkit ederdi.
Darülfünun'un kara, daha doğru bir tabirle yüz kızartacak listesi başlıklı makalesini kapağa çıkararak yayınladı dergiyi. Bu çıkış, Mecmuanın son sayısı, Nihal Atsız'ın üniversitedeki görevinin sonu oldu. Yapılan muameleyi içine sindiremiyor, öfkesinden yerinde duramıyordu Atsız. O kadar ki peşine düştüğü fakülte dekanını sonunda bulup Ankara'nın baskısına direnmediği için herkesin önünde tahkir etti, hatta tepkisini tokatlamaya kadar vardırdı. Ancak sonuçta yine işsiz kalmıştı. Çaresiz, dilekçe verip lise öğretmenliğine döndü. Malatya'ya gönderildi ilkin. Ardından Edirne'ye çıktı tayini. Başına gelen bunca sıkıntının ürkütüp kenara çekilmeye zorlayacağı umuluyordu Atsız'ı. Ama beklendiği gibi olmadı. İnandığı konuda sessiz kalmak diye bir şey yoktu lügatında onun. Orhun'u yayınlamaya başladı Edirne'de. Bu kez Türk Tarih Kurumu'ydu hedefi. Liseler için hazırlanan tarih kitaplarındaki yanlışların üzerine gitti. Tepki gelmekte gecikmedi. Bakanlık emrine, yani kızığa alındı Atsız. Orhun dergisi de Bakanlar Kurulu kararıyla kapatıldı. Yeniden çalışmaya başlaması için bir yıl beklemesi gerekti. Kasımpaşa Astsubay Okulu'na Türkçe öğretmeni olarak verildi verilmesine ama o ana kadar yaşadıkları özel hayatını alt üst etmişti Atsız'ın. Asistan olduğu sene evlendiği Mehpare Hanım'dan ayrıldı. Askeri okul öğretmenliği sırasında her türlü siyasi söylem ihraç edilmek için dilekçe vermekten farksızdı. 4 yıl dayanabildi Atsız bu kısıtlılığa. 1937'de ayrılıp Özel Yüce Ülkü Lisesi'nde öğretmenliğe başladı. Bir süre sonra da Boğaziçi Lisesi'nde.
Bedriye Hanım'la yaptığı ikinci evliliği, çocuğunun doğumu, unutulmaya başlayan öfkeler umutlandırmıştı onu. Ama 1943'te Orhun'u yeniden yayınlamaya başlayıp, o günlerde gelişmekte olan sosyalist harekete açıktan bayrak açtığında, Ankara tekrar rahatsızlık belirtileri vermeye başladı. Atsız, Türkçü düşünceye inandığını bildiği Başbakan Şükrü Saracoğlu'na hitaben kaleme aldığı açık mektupta, İkinci Dünya Savaşı'nda İbre'nin müttefikler lehine dönmesiyle güç kazanan sosyalist siyasi faaliyetlere dikkat çekiyor, bu düşünceye mensup kişilerin hükümet katında himaye edildiğini, onlara kol kanat geren kişinin de Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel olduğunu söylüyordu. İstifaya davet etmişti Yücel'i. Ses getiren bu çıkış, özellikle genç üniversite öğrencileri arasında yankılandı. Ama peşini bırakmadı Atsız iddialarının. İkinci bir açık mektup daha yayınladı. Ve bu, üniversite gençliğini ayağa kaldırmaya yetti. Yurt çapında sol düşünceyi ve iktidarı hedef alan gösteriler başladı. Hükümet alelacele toplanıp Orhun'u kapatma kararı aldı. Sonrasında yaşanan süreç, Atsız'ı Türkçü düşüncenin bayrak adamı haline getirdi.
Türk düşüncesi hususunda Nihal Atsız'ın çok büyük bir yeri var. Ziya Gökalp'ın ölümünden sonra bu işi hem hareket safhasında hem fikir safhasında ele alan ve bunu yürüten bir kişi olarak Nihal Atsız'ın yeri çok önemlidir. Bu konuda gerek mücadelesi, gerek yazdığı eserler onun ön planda olmasına sebebiyet vermiştir. Kendisi son derece mücadeleci, eskilerin tabiriyle kaleminden kan damlayan, polemikçi bir yapıya sahip bir insan. Ama özel hayatında son derece müşfik, sevecen bir tip. Yalnız başına mücadelesi kendisini bugün gençliğin sevdiği bir insan haline getirmiştir.